Selamun aleyküm. Arkadaşlar, şart oldu. Şimdi Allah rızası için bu bir vebaldir. Dinleyen, izleyen herkesi Allah rızası için göreve davet ediyorum. Ben başta Bursa yüce halkıma şikayet ediyorum Kirven Mustafa Bozbey'i. Özgür Özel'e şikayet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisindeki birbirinden değerli milletvekillerine Mustafa Bozbey'i, Kirvem'i şikayet ediyorum. Yüce Türk milletine Mustafa Bozbey'i şikayet ediyorum. Bursa'da bugün beni aradılar. Bursa İstanbul yolu, yani Yalova yolu üzerinde Ovakça mevkiinde askeriyenin olduğu yerde Burulaş'a ait bir otobüsün, Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir otobüsün bir vatandaşın sivil bir araca paramparça edecek şekilde kaza yapmış. Haliyle öncelikle geçmiş olsun. İnşallah can kaybı yoktur. Allah şifa versin. Burada trafik kilitlenmiş. Şimdi Ali Nur Aktaş'tan, Recep Altepe'den, Hikmet Şahin'den bu tarafa gelen bir trafik karmakaşası yaşanıyordu Bursa'da. Ciddi bir trafik terörü yaşanıyor Bursa'da. Tabi Mustafa Bozbey de 120. gününde oldu. Sadece gülümseyin sırıtın, gülümseyin sırıtın, gülümseyin sırıtın demekten başka bir şey yapmadı. Ben bugün bana ulaştılar. İnsanlar trafikte kalmışlar. Çoluk, çocuk, yaşlı trafikte kalmışlar. Güneş var, sıcak var. Haliyle Ankara sıcaksa Bursa daha da sıcaktır. Susuz kalan var, çocuk beziye ihtiyacı olan var. Yani bir imtihan. Ya trafikte insanlar kalabilir ama ne sadaka. Ben vatandaş olarak Bursa'da Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak, AK Parti milletvekili aday adayı olarak bana ulaşanlara ben de onların notlarını aldım. Burulaş Genel Müdürü atanmış Fahrettin Beşli'ye, atanmış Fahrettin Beşli'ye bir daha ismi veriyorum. Bunu aradım. Bunda bir kibir abidesi olmuş. Ulan Fahrettin, ben seni kendim için mi aradım? Ağzımı bozduracağım benim ha Fahrettin. Burada Mustafa Bozbey, ona verilen iktidar Mustafa Bozbey'dir. Bunu kafasına soksun.
Ona verilen iktidar Mustafa Bozbey'dir. Bozbey iktidarıdır. Burlaş'ın başına getirmiş. Ona 3 kere ayrı ayrı aradım. Kayıtlarım var. Cevap vermedi. Mustafa Bozbey'i aradım. Haliyle cevap vermeyebilir. Çünkü 17 ilçeden 4,5 Suriyelilerine de 6 milyon nüfus olan Bursa'da Mustafa Bozbey programda olabilir. Ammenle sadaka. Nur Hayat Altaca'yı aradım. Mecliste olduğunda bildiğim için ben de meclisteyim çünkü. Meclis açık. Ben buradan öncelikle Yüce Türk milletine Mustafa Bozbey'i şikayet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclisine, genel merkezine, Özgür Özel'e, Kemal Kılıçdaroğlu'na, Ekrem Erdem'e, Mansur Yavaş'a, Mustafa Bozbey'i şikayet ediyorum. Atamış olduğu Fahrettin Beşli muktedir değildir. O makamın layıkıyla hak eden bir adam değildir. Onu atadığı için de Allah bildiği gibi yapsın Mustafa Bozbey'i. İki yakası da inşallah bir araya getirmez Rabbim. Ya insanlar susuz susuz. Anlamıyor musun Mustafa Bozbey? Hadi sen anlamıyorsun. Fahrettin Beşli de anlamıyor. Buradan Özgür Özel nezdinde Türk milletinin huzurunda Bursa Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı olarak 31 Mart 2024'te 28. dönem Bursa AK Parti Milletvekili 1. bölgeden aday adayı olarak ben Deniz Üzülmez Yüce Türk milletimin önünde, ulusumun önünde, aziz halkımın önünde, milletimin önünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'a aziz milletimin önünde binlerce kere teşekkür ediyorum. Kendisini aradım. 4,5 milyon Bursa, 1,5 milyon da Suriyelilerle 6 milyon nüfusu olan 17 ilçesi olan Bursa'da telefonunu o yoğunlukta bana açtı. Beyefendi dedim, bana dedim Nihat Yeşiltaş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanını bağlar mısın? Arkadaşım dedi benim. Ben de ona dedim ki uzun adam dedim. Bir şeyler yaşandı. Yaşanan bir şeyler var. Trafik kazası olmuş. Durumu anlattım. Notunu aldı. Bursa dedim. Ovakça mevkisi askeriyenin olduğu yer. İstanbul yolu üzerinde. İnsanlar araçların içinde mağduriyet yaşıyor. Susuzlar. Çocuk bezi olanlar bez bekliyorlar. İhtiyacı olanlar var. Yaşlı insanlar var. Yetişin dedim. Adam Allah bin kere razı olsun. Nihat Yeşiltaş. Birin bir olsun. Birin bin olsun, milyar olsun, ayağına taş değmesin, Rabbim değdirmesin. Hemen yetişiyorum dedi. Vebali günahı da onun omuzlarındadır zaten. Yetişti. Buradan Buradan Yüce Türk milletinin huzurunda, buradan Yüce Türk milletinin huzurunda Mustafa Bozbey'i şikayet ediyorum. Mustafa Bozbey, Kivram, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. O adamı oraya atadığın için Rabbim seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Bu kadar net konuşuyorum. Fahrettin Beşli, sana verilen iktidar Mustafa Bozbey iktidarıdır. Eğer Mustafa Bozbey adamsa, şerefi, namusu, haysiyeti varsa seni o makamdan alır. Ah, şerefi, haysiyeti, namusu o makamdan seni almakla mükelleftir. Sen ümmete can çekişirken bir bardak su vermeyen bir adamsın. Sana da yazıklar olsun Fahrettin Beşli. Ben Deniz Üzülmez. Benim demokrasiye inanarak bu lafları söylemeye hakkım var. İnsanlar su bekliyor ya. Bebeler su bekliyor. Bir kaza olmuş. Ya kaza olabilir. Ama trafik kilitlenmiş. O Ovakça yolunda da sanayi kesimi var. Bir tarafı da zaten bağlık bahçelik. Yani haklı olarak insanların suyu olmayabilir, hazırlıksız olabilir. Yani ben bunu Fahrettin Beşli'ye insan gibi silsileye uyarak hadi dedim arayayım. Ulan adam kibir abidesi olmuş. Oğlum Fahrettin, ben AK Parti'dekileri Çamaroğlu'na çeviriyorum. Kibir abidesi olanları. Allah onları ıslah etsin. Allah onları Lut kavmine kardeş etsin. O kadar nefret ettiğim tipler, bir de sen kibir abidesi oldun ya. Sayın Mustafa Bozbey. Münevver Bozbey'in eğer sende süt hakkı, analık hakkı varsa Fahrettin Beşli'ye verdiğin Mustafa Bozbey iktidarını sonlandırırsın. Adamsan, şerefin varsa, o kalıbı taşıyorsan Fahrettin'e verdiğin o iktidarı sonlandırırsın. Ha, ama değilsen Allah biliyor. Seni Bursa'ya şikayet ettim. Zaten gülümseyin demek de başka bir icraatında olmadığını gördük. 120 günde. 120 günde hazırlıksız yakalandın. Eski il başkanı da TV bu mudur? TV'de bir televizyon, bir yayın, sosyal medyaya zaten seninle ilgili söylediğini söylüyor. Altyapısı olmayan birisin. Boşmuşsun, boş. Fahrettin Beşli'yle boş olduğunu ben inandım. Yazıklar olsun. Sana verdiğim emeklere de yazıklar olsun. Allah kahretsin ki sana keşke bu kadar değer vermeseydim. Yazıklar olsun. Bir daha söylüyorum. Sana yazıklar olsun Sayın Mustafa Bozbey. Ya o insanlar susuz ya. Hiç mi merhametin yok? Hiç mi vicdanın yok? Hiç mi insanlığın yok ya? Nerede bu altı ok? Nerede böyle olan altı ok? Vardı ya halkçılık, cumhuriyetçilik. Nerede bu halkçılığın? Mustafa Bozbey. Aslına dön, aslına Mustafa Bozbey. Halkına yüzünü dön.
Değerli Bursa halkı, sizin vicdanlarınıza sesleniyorum. Bana olmaz demeyin. Ben Bozüyük Bilecik arasında bir kış günü Ahmet Kılıç milletvekiliyle susuz kaldım. Trafiğe takılı kaldık. Kardan yollar kapanmıştı. O dönemde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Allah razı olsun helikopterlerle Sayın Bülent Arınç'tan da bize insani yardım orada benim şahsıma değil bizim arabamızda benzinimiz de vardı. Mazotumuz da vardı ama otobüslerde insanların perişan halini ben Bozüyük Bilecik arasında gördüm. Ahmet Kılıç şu an milletvekili oldu. O da inkar etmesin, adilik yapmaya gerek yok. Yanımdaydı çünkü. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu mevkiyi belirttik. Sayın Bülent Arınç'a Allah ondan da razı olsun mevkiyi belirttik. İnsani yardımlarla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kadar insani yardımlar su, bez geldi yani. Ben o zamanlar onu gördüm. Birçok araba ısıtma sistemini kullandığı için mazotu bitmiş. Kliması çalıştığı için mazotu bitmişti. Bunları yaşadık. Allah kimseyi yolda susuz imtihan etmesin. Suyla imtihan etmesin. Fahrettin Beşli gibi bir, yani tövbe haşa. Fahrettin Beşli gibi biriyle de imtihan etmesin. Sayın Mustafa Bozbey gibiyle de imtihan etmesin. Sana yazıklar olsun Mustafa Bozbey. Adam diye geziyorsun. Gezdir kendini adam diye Mustafa Bozbey. Vatandaşın susuz kalmış. Senin atamış olduğun adam telefonu açmıyor. Sana da helal olsun Sayın Nihat Yeşiltaş. Bir kez daha Yüce Türk milletinin huzurunda Sayın Nihat Yeşiltaş. Senin şahsından, senin her şeyden senden Allah razı olsun. Daha bir şey diyecek bir şeyim yok ya. Allah'a emanet olun.